Bu videomuz execution ile ilgili son videomuz olacak. Dolayısıyla diğerlerinden birazcık daha kısa olacak. Tek tek aspect, join point, pointcut ve advice türlerini anlatmayacağız ama sadece tek cümleyle özetledik. Aspect, kesişen ilgileri modülerleştiren yapı olarak dikkat çekiyor. Kısacası sınıfın üzerine yazacağız. Join point metodun çalışma anını ifade edecek. Pointcut ise hangi join pointlerin yakalanacağını ifade edecek. Tam olarak metot, sınıf, paket, parametre gibi değerleri pointcut'ta belirteceğiz. Advice ise before, after gibi anotasyonlar, yani önce mi çalıştırsın, sonra mı çalışsın, hata olduğunda mı çalışsın gibi gibi. Şimdi bakın hızlıca geçelim buraları. Pointcut primitif ilkel tiplerde nasıl kullanılır? Dikkat edin, ilkel tiplerde bakın doğrudan int yazdık. Yani parametre kısmında int alabiliyor veya yine ilkel bir tip olan long değerini bu şekilde alabiliyor. Metoda baktığımızda geriye ne dönerse dönsün, com, user, user proje, servis paketi içerisinde bakın nokta dedik, artık sınıfa geçtik. Burada bakın dikkat edin, herhangi bir sınıf anlamında kullanılıyor idi. Ama bakın burada bu şekilde yapmadık. Başına yıldız koyduk. Birazcık daha farklı bir örnek. Bu sefer servisle biten sınıf anlamında kullanılır. Bakın çok önemli. Başı ne olursa olsun sonu servisle bitecek. Nokta dedik. Tüm metotlar. Bakın bunu tekrar ediyorum. Servis paketi içerisine girdik. Sonra yıldız servis dedik. Bu sınıf adı bu şekilde olacak. Yani mesela user servisi olabilir, car servisi olabilir. Sınıf adlarını bu şekilde belirtiyoruz. Tek bir int parametresi alabilir. Bakın bu örnekte ise long olabilir. Diğer parametreleri ne olursa olsun, kaç tane olursa olsun herhangi bir sorun yok. Wrapper sınıflar için ise durum biraz farklı. Doğrudan integer gibi yazamıyoruz. Bakın java.lang.integer şeklinde yazdık. Burada fakat string'i bu şekilde doğrudan string şeklinde yazabiliyoruz. Array parametrelerinde de bakın int dizi şeklinde, string dizi şeklinde, geriye ne olursa olsun anlamında. Parametre joker karakterlerinde tabi alabiliyor. Bakın burada dikkat edin. 2 nokta demişiz dostlar. Bunu tam olarak özetleyelim. Herhangi bir parametre anlamında sıfır da olabilir, daha fazla da olabilir. Önemi yok. Burada ise bakın yıldız demişiz. Tam bir parametre, herhangi bir tür. Burada mesela sadece int alabilir. Int virgül long veya int virgül int olamaz. Tek bir parametre olacak bu şekilde. Devam ediyoruz. Metod adı seçimi. Bakın buraya şimdi dikkat edin. Com user user proje nokta servis paketi içerisindekiler, bakın nokta servis paketi içerisindekiler, artık nokta koyunca paketten servise geçtik. Burada mesela car service, user service gibi değerler olacak. Yani servis kısmında, class kısmında bu şekilde yazdık. Daha doğrusu class kısmı.
Sonra nokta diyerek metoda geçtik. Artık bakın diyorsunuz ki get yıldız. Yani get ile başlayan tüm metotlar sonu ne olursa olsun. Bu oldukça önemli. Burada ise bakın nokta save dediğimiz için metodun ismi sadece save olanlar. Yani zaten bir tane olabildiği için tabii aynı sınıfta farklı sınıflarda da olabilir. Yine wildcard kullanımını görmektesiniz. Örneğin bakın bu sefer yıldızı başa koymuşuz. Bu ise dostlar başı ne olursa olsun sonu by id ile bitenler anlamına geliyor. Bu da önemli. Bakın buraya lütfen dikkat edin. Adım adım gidelim. Servis paketi içerisindeyiz. Nokta dedik, class'a geçtik. Şimdi yıldız servis var. Yıldız servis var. Buraya dikkat edin. Nokta, noktaya şu an bakmayın. Yıldız servis. Yani örneğin user service sınıfı olabilir, car service sınıfı olabilir. Yani sonu servisle bitecek class'ın. Nokta dedik, metoda geçtik. Bakın dikkat edin. Metot find ile başlayacak. Ne olursa olsun. Daha sonrasında orada olacak. Sonu da ne olursa olsun. Yani find ile başlayıp or içeren metotları da yazdırmış olacağız. Yine prefix, suffix örneklerinde görmektesiniz. Örneğin bakın burada metottan sınıfa geçtik. Yıldız servis dedik. Burayı zaten defalarca söyledik. Nokta dedik, metoda geçtik. Update ile başlayan sonu ne ile biterse bitsin bu metotları almış olacağız. Herhangi bir değerle başlayacak. Daha sonrasında liste biten metotları alacağız. Karmaşık metot adı desenlerine bakalım. Bakın metot adına odaklanın. Yani buradaki noktalar, en sondaki noktanın sağındaki ifadeler. Get yıldız demişiz. Bakın get ile başlıyor. Ne olursa olsun by olacak. Sonra ne olursa olsun anlamında. Buraya bakıyoruz. Bakın en sondaki noktadan itibaren yıldız demişiz. Yani neyle başlarsa başlasın async'de biten metotları almış oluyoruz. Sınıf seçimlerine bakalım. Örneğin bakın bu sefer sınıfı doğrudan belirteceğiz. Yıldız dedik. Yani geriye ne dönerse dönsün. Com, user, user proje, servis paketi içerisinde bakın. Bu paket adıydı. Bu noktayı karıştırmayın. Bu noktayı karıştırmayın. Bu tam anlamıyla bir paket adı. Paketimiz com, user, user proje, servis şeklinde. Sonra nokta dedik, artık class'a geçtik. Class'ı yazarken de user service yazmışız. Yani sadece user service sınıfı için bu değerleri işleyecek. Nokta demişiz. Artık metoda geçtik. Onda da yıldız demişiz. Metot ne olursa olsun. Yani user service class'ına gönderme yapmışız. Burada ise bakın com, user, user proje, service demişiz. Şu an bakın dikkat edin, paket adı. Nokta demişiz, class'a geçtik. Yıldız koymuşuz class'ta. Yani tüm sınıflar nokta demişiz. Yani tüm metotlar anlamında kullanılıyor. Interface ve alt sınıflara bakalım. Şimdi bakın yıldız dedik. Com, user, user proje, repository paketi içerisinde. Şimdi noktadan sonra artık sınıfa geçtik. Ki interface olabilir, fark etmez. Bakın yıldız repository dedik. Buraya lütfen dikkat edin. Yıldız repository şeklinde yapıyoruz. Yani yıldız neyle başlarsa başlasın. Örneğin user repository, car repository, JPA repository gibi gibi.
Repository ile devam edecek. Ve ardından bakın bu birazcık daha karışık yazılıyor. Lütfen dikkat edin. Artı diyorsunuz. Nokta yıldız şeklinde. Burada bakın repository ile biten tüm interface veya sınıfların, ki bakın alt sınıflarında olabilir, tüm metotlarını almış oluyorsunuz. Bu çok önemli. Bakın yıldız dedik, repository dedik, interface olduğu için artı şeklinde yazdık. Buna lütfen dikkat edin. Bu oldukça önemli. Yine bakın burada base service sınıfını implemente eden veya extend eden tüm sınıfların metotları dahil olmak üzere. Bakın artı işareti burada extend veya implemente eden diğer sınıfları da kapsayacağı anlamına geliyor. Bu çok önemli. Burada ise repository ile biten tüm interface veya sınıfların veya alt sınıfların tüm metotlarıydı. Ama burada bakın servis olduğu için onu implemente veya extend edenleri de kapsıyor. Paket içerisindeki tüm sınıfları almak istiyorsak, çünkü bakın paketin içinde alt paketler de olabilir. Alt paketleri almak için iki yıldız koyuyorsunuz. Sonrasında artık sınıfa geçtik. Yıldız tüm sınıflar demek. Burada bakın dikkat edin. Ama tüm sınıfları almamışız. Controller'la başlıyor. Bakın herhangi bir değerle başlıyor. Controller içeriyor. Yani controller'la bitmesinin şart olması gerektiğini söylemişiz. Örneğin user controller, car controller sınıfları buna dahil olur. Nokta diyerek metoda geçiş yapıyoruz. Herhangi bir metod olduğu için yıldız koymuşuz. Parametresi de herhangi bir sayıda parametre alabiliyor. Yine inheritance hiyerarşiye bakalım. Bakın dikkat edin. Herhangi bir pakette, bakın iki nokta olduğu için herhangi bir pakette yıldız servisle şeklinde yazmışız. Yani burada bakın başı ne olursa olsun servisle bitecek. Örneğin user service veya car service gibi. Sonra artı demişiz. Tüm sınıflar ve alt sınıfların tüm metotları dahil olmak üzere anlamına geliyor. Bu da oldukça önemli. Paket yapısına bakalım dostlar. Bakın dikkat edin. Com, user, user project, service paketi demişiz. Nokta demişiz. Bu paketin içerisindeki tüm sınıflara ve tüm metotlara bakıyoruz. Çoklu paket seçimine bakalım. Bu ise com, user, user proje içerisinde bakın. Dikkat edin. Paketin doğrudan altındaki herhangi bir paketin. Yani biz tek tek iki nokta kullanmak istemiyorsak bakın nokta dedik. Şimdi bu bir paketti. Nokta dedik, bir tane yıldız koyduk. Bu paketin içindeki başka paketler. Nokta dedik, içindeki sınıflar. Nokta dedik, içindeki metotlar. Tabi bunu siz belirliyorsunuz. Böyle yazmak yerine alt paketlerin tamamını almak isterseniz iki nokta koyarsınız dostlar. Daha sonrasında yıldız, nokta, yıldız şeklinde devam eder. Alt paketler dahil olsun istiyorsanız bakın burada iki nokta, yıldız, nokta, yıldız şeklinde yazdık.
Şimdi bakın, dışındakileri de alabilirsiniz. Çok fazla kullanılmaz. Başına ünlem işareti konulduğunu görmektesiniz. Pek fazla kullanılmaz ama bunu da bilin. Bu ise bakın com user user proje nokta config. Bakın sonra içindeki paketler demişiz. Sonra bakın yıldız koymuşuz. Burada parantezi kapıyoruz. Birazcık karmaşık. Dolayısıyla genellikle pek fazla kullanmayız. Yine OR operatörünü defalarca önceki videolarımızda gösterdik. İki şarttan biri doğru olsa yeterli. Yukarıdaki doğru olsa da çalışır, alttaki doğru olsa da çalışır. Yukarıdaki bakın get ile başlayan ve ne ile biterse bitsin önemli değil. Örneğin get by ID, get by car gibi metotlarda çalışır. Bu da mesela bakın find by ID, find by name gibi metotlarda çalışır. İkisi olsa tabii ki de çalışır. Yani iki şart sağlansa da çalışır veya bir tanesi aralarından bir tanesi sağlansa da OR operatörü sayesinde çalışır. Ve ise dostlar asla hata kabul etmez. İki şartın da doğru olması gerekiyor. Bu da çok önemli. Yine not operatörünün olumsuz anlamında kullanıldığını ifade etmiştik. Çoklu parametre kombinasyonundan da önceki videolarımıza bahsetmiştik. Şimdi bakın return type ve modifier kombinasyonuna bakalım. Şimdi burada bakın başına void demişiz. Dolayısıyla void dönüş tipine sahip metotlarda kullanacağız. Com user user proje servis paketi içerisinde nokta dedik, sınıfa geçtik. Class ismi herhangi bir şeyle başlayabilir, serviste bitmek zorunda. Nokta dedik, metoda geçtik. Metod adı herhangi bir şey olabilir ve herhangi bir parametre alabiliyor. Sadece dönüş tiplerine odaklanalım. Burada bakın dönüş tipi string. Yıldız koyarsanız hepsi olabilir anlamına geliyor. Ne dönerse dönsün. Tabi erişim belirteci de belirtebilirsiniz. Bakın bu sefer yapmanız gereken execution diyorsunuz. Dikkat edin. Public diyorsunuz. Yani public olan tüm metotları kapsıyor. Yanına zaten yıldız koyduk. Bu da private erişim belirtecine sahip tüm metotlar. Yine örneğin protected erişim belirleyicisine sahip tüm metotları kapsar. Bakın burada diğer modifier'larda static veya final alanları da alabilirsiniz. Static, yıldız gibi gibi yapabilirsiniz. Yine final, daha sonrasında ifadenin geri kalanını yazarsınız. En iyi yöntem bilindiği gibi kod yazarak tekrarlamak. Siz de artık kendi kodlarınızı yazarak mutlaka tekrarlayın. En iyi pratik budur. Genel ifadelerden kaçının. Bu tabii ki de performans sorunlarına yol açabilir. Karmaşık ifadeleri parçalara ayırın, birleştirin. Aspect sınıflarını ayrı bir pakette tutun. Pointcut ifadelerini anlaşılır şekilde isimlendirmek çok önemli. Yaygın hatalar, çok geniş kapsamlı pointcut ifadeleri kullanmak, yanlış paket, sınıf, metot desenleri kullanmak, performans etkisini göz ardı etmek, aspectlerin çalışma sırasını kontrol etmemekte yaygın yapılan hatalardan bir tanesi. Bu çok önemli. Örneğin bakın bu sadece servis katmanı için yazılmış. Bu repository katmanı için yazılmış, Data Access Layer olarak geçiyor. Yine bu ise dostlar herhangi bir metodun gövdesi için yazılmış. Hoşça kalın.